Herkese merhabalar. <clears throat> Hocaya denk geldik. Herkese merhabalar. Bugün 2 hafta önce satın aldığım M1 işlemcili MacBook Pro'nun uzun kullanım deneyimini sizle paylaşmak istiyorum. İlk önce tasarımına gelirsek bu arkadaşın aslında 2016'da çıkan bu kasadan bir farkı yok. Sadece zaman içerisinde işte Apple'ın bir türlü beceremediği o klavye var. Yani klavyesi bir önceki işte çıkan 10. nesil Intel MacBook Pro'larla aynı veya işte 16 inç MacBook Pro ile aynı klavyeye sahip. Ben 2019 model MacBook Pro kullanıyordum bundan önce Intel işlemcili. Ondaki klavye da bir daha böyle bir dardı. Bu daha biraz daha mekanik bir klavye ve kullanımı daha rahat tabii. Bu bilgisayarın esas olayı tasarımı değil. Esas olayı bu MacBook Pro'nun iç kısmı olan M1 işlemcisi. Bütün olay zaten burada farklılaşıyor. Şöyle yani çok bariz farklar var. Mesela bir bilgisayarı uykudan uyandırdığınızda biraz zaman geçer değil mi? Yani bu arkadaş anında uyanıyor. Yani bir iPhone gibi anında bütün her şeyinize tepki verebiliyor. Hani birçok video izlemişsinizdir. Eminim MacBook Pro ile ilgili alakalı olarak. Hemen hemen hepsi doğru. Ben de deneyimledikten sonra bunu anladım. Yani performansı ve kullanıcıya verdiği deneyim hakikaten çok üst seviyede ki bunu düşünün. Apple'ın daha giriş seviyesi bir işlemcisi bu. Şimdi ben bu bilgisayarı şöyle kullanıyorum. İşte Photoshop açık, Illustrator açık, Safari'de birçok sekme açık, YouTube'dan video dinliyorum vesaire. O sırada bilgisayar kesinlikle ısınmıyor. Yorulmuyor da bilgisayar. Yani bambaşka bir şey. Ancak şurada ben bilgisayarın ısındığını gördüm. Bu bilgisayarın yorulduğunu gördüm diyebileceğim. Önceki YouTube videolarımın projelerini tekrar açtım Premiere'de. Tabii ki Premiere'de M1 işlemciye uygun bir Premiere versiyonu. Orada ilk defa bilgisayar ısındı. Ama ben 2 haftadır bilgisayarı kullanıyorum. Hiçbir fan sesi duymadım. Yani inanılmaz bir kullanıcı deneyimi sunuyor size. Yani bunu tekrardan üzerine basarak söyleyeyim. Çok çok farklı. Intel işlemcilerden, Intel tabanlı Mac'lerden çok farklı. Bambaşka bir deneyim yani. Çok kompleks videolar yapmıyorsanız, atıyorum işte yarım saatlik, bir saatlik çok katmanlı, çok ses efektli videolar yapmıyorsanız, 5 dakikalık tanıtım filmleri ve sosyal medya gibi projelerin üstesinden çok çok rahat geliyor. Zaten yazılımların çoğu artık M1 uyumlu olduğu için performansları da giderek arttı. Tabii şunu söyleyebilirim. Ben bunu okuduklarımdan söyleyebiliyorum. Çünkü ben Intel tabanlı Rosetta kullanan bir yazılım kullanmadım bunun üzerinde şu anda. Sadece WhatsApp var da yani WhatsApp'ın da hani ne kadar hızlı oldu, ne kadar yavaş olduğu çok bir şey fark ettirmez bizim için. Ama şunu söyleyebilirim. Yazılımlara verdiği tepkiler çok hızlı. 1 GB'dan fazla yüklü bir dosyamız vardı. Hatta epey fazlaydı 1 GB'dan. Onu bile yakınlaştırıp uzaklaştırırken inanılmaz yumuşak. Diğer Intel tabanlı Mac'lerde çok kolay yapamazsınız. Yani bunu yapmanız için herhalde çok iyi bir ekran kartının olması gerekiyor. Mac Pro versiyonu gibi veya atıyorum iMac'lerdeki gibi ama bu küçücük kasaya bu gücü, bu deneyimi sığdırmışlar. O yüzden çok takdir etmek gerekir. Ben 4K bir ekran kullanıyorum. Bu 4K ekranı 1,5 yıl boyunca 2019 MacBook Pro ile kullandım. 4K ekranı kullanırken MacBook Pro ile, Intel tabanlı MacBook Pro ile bilgisayarı çok yoruyordu. Yani animasyon geçişleri, işte masa üstünden masa üstüne geçişler vesaire hafif takılmalar oluyordu. Yani performansı değil, bilgisayar çok ısınıyordu. Yani hakikaten akıl almaz şekilde ısınıyordu. Yani çok ağır bir işlem yapmasanız bile bazen fanını açıyordu. Yani forumlarda da görürsünüz veya kullanıcı deneyimleriniz de vardır. Bu bilgisayarlar harici ekrana bağlı olduğu zaman Intel tabanlı Mac'ler performansları düşüyor veya çok ısınıyorlar, fan açıyorlar falan. Ben dediğim gibi bu arkadaşın daha bir defa fan sesini duymadım. Yani Premiere'de önceki projelerimi render yapmama rağmen herhangi bir şekilde fan açmadı. Nasıl diyeyim, iPad, iPhone kullanır gibi bir bilgisayar kullanıyorsunuz. Hani iPhone'da, iPad'de nasıl bir şey duymazsınız, hissetmezsiniz. Tepkilerinize anında karşılık verir. Bu arkadaş da öyle. Her şeyiyle deneyimi epey yukarıya çıkartıyor. Ben bilgisayarı genelde ekrana bağlı iken kullanıyorum. Hem şarj oluyor hem de pil ömründen bir şey kaybetmiyor. Ama bu video için de böyle bir deneme yaptım. Yaklaşık yarım saat ekranın ışığı hemen hemen tam açıktı. Deneme yaptım işte, sekmelerde gezdim, internette gezdim, video izledim vesaire. Yarım saate yakındı. %100'den pilin düştüğü olay yine %100'dü. Yani %1 bile düşmedi. Pil ömrü önceki Intel bilgisayarımı da hani göz önüne alarak söyleyeyim, çok yukarıda. YouTube'da gördüğünüz birçok testlerde size aksettirilen olay tamamen doğru. Pil ömrü olarak rakipsiz. Tek rakibi işte bir sonra çıkacak M2'li seri olan veya M1X'li olan, işte muhtemelen Ekim-Kasım ayı gibi etkinlikte duracak dizüstü bilgisayarlardır. Yani bu konuda pil ömrü konusunda kafanız çok rahat olsun. Uyku modundayken zaten hiç benzin yakmaz. Açıkken bile yani inanılmaz zor düşüyor o pil yüzdesi. O yüzden yine 10 üzerinden 10 veririm yani bu nasıl diyeyim performansına, pil performansına. Grafik tasarımcılar, işte Adobe Photoshop, Illustrator kullananlar, işte katalog yapanlar vesaire, arayüzde çalışanlar, sosyal medya için içerik üretenler, işte kısa tanıtım filmleri yapan arkadaşlar için bu çok uygun bir bilgisayar. Dediğim gibi çok kompleks videolar yapanlar için, işte uzun videolar yapanlar için, yani onların işini bile görür ama ya onlara çok önermem. Sonuçta Apple'ın giriş seviyesi işlemcisi ama yani abilerine kafa tutuyor yani Intel işlemci çok artık neredeyse i9'lara falan masaüstü işlemcilere performans olarak kafa tutan bir makine ama sonuçta sınırları da belli. Ama normal bir grafik tasarımcılar için, çok video ile uğraşmayan ama belli bir seviyede video ile uğraşan arkadaşlar için yani önerebileceğim yegane bilgisayar budur. Ben 16 GB'lı versiyonunu kullanıyorum. 256 SSD var. Mutlaka 16 GB'lık versiyonunu alın. Yani 8 GB'lık versiyonlarla ilgili test sonuçları da çok iyi ama sonuçta bu 16 GB RAM ortak kullanılan bir RAM. Hem sistem kullanıyor hem de ekran kartı kullanıyor bunu. O yüzden biraz fazla RAM'e ihtiyacı her zaman grafik tasarımcıların olur. Bu bilgisayarla ilgili yaşadığım tek olay bilgisayarın aslında kendinden kaynaklanmıyor veya kaynaklanabilir, bilemiyorum. Ben LG'nin 27 UK850W serisi ekranını kullanıyorum. 1,5 yıldır falan giriş seviyesi bir profesyonel monitör. Şimdi bu arkadaştan ben Intel işlemciyle kullanırken hani ekran kartı performansı kötüydü ama renk performansı falan vesaire çok iyiydi. Ben de bunu aldım, eve getirdikten sonra odamda ekrana bağladıktan sonra kurdum. Thunderbolt'la bağladım. Thunderbolt'la bağladıktan sonra renkleri ekranda baktığımda tabii renk profili ayarlarını da yaptım. Standart ayarlarını birbirine eşit olsun diye, uyumlu olsun diye. Baktığımda renkler çok açıktı. Ya bu bir hata mı var acaba falan filan. Tekrardan renk profillerine baktım. Ne yaptıysam olmadı. Sonra bir de internette araştırma yaptım. Baktım ki işte hem Mac Rumors'un forumlarında hem de Reddit'te bu ekranla ilgili bir sıkıntı var. M1 işlemciler özelinde. Bu ekranı kullanan arkadaşlar da bu olaydan şikayetçi. Yani renkler çok açık. Yani yıkanmış renkler diye bir muhabbet var. Onun linkini ben açıklamalara koyarım. Oradan onları görebilirsiniz. Bu ekranı kullanan arkadaşlar, yani LG'nin 27 UK850W serisini kullanan arkadaşlar veya UL850V'ler de var mı bilmiyorum, araştırmak gerekir. Alırken bu bilgisayarı bunu göz önüne alsınlar. Ben bunu nasıl çözdüm? Bir tane Type-C'den HDMI'ye kablo aldım. Bu şekilde ekranda artık harici ekranıma da renkleri doğru yansıtabiliyorum. Ama bu neye mal oldu? Bu çünkü bu bilgisayarlar iki portlu. Yani iki tane sol tarafta Type-C portu var. Bir tane de bu tarafta göreceğiniz gibi normal jack girişi var. Bu iki tane portun bir tanesine güç alması için ekranın Type-C portunu, Thunderbolt portunu bağladım. Ekran olayını da HDMI portunu da bu diğer porta takınca boşta portum kalmadı. Yani atıyorum bir tane harici SSD'mi takarken mutlaka ikisinden birini sökmek durumundayım ki yani bu biraz bana sıkıntı oldu diyebilirim bu konu. Çünkü boşta portunuz kalmıyor. Yani tek kabloyla her şeyi çözebilecekken iki kablo bağlamak durumunda kalıyorsunuz. Yani buna dikkat etmenizi öneririm. Onun dışında herhangi bir şey diyebileceğim yok. Yani kullanıcı deneyimi çok üst noktada bu bilgisayarın. Herkese tavsiye ederim. Yani çok fazla para verip başka bilgisayarlar almanıza gerek yok. 20 binden 30 binden verip. Çünkü aynı işlemi çok rahat bununla yapabileceksiniz. Sonuç olarak özetlemem gerekirse bu bilgisayarı genel olarak grafik tasarımcı arkadaşlara öneriyorum. Rahatlıkla alabilirler. Efendim bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.